Her şey başlamadan önce onun nuru zaten doğmuştu. Zamanın tozu içinde bir gece, dünya karanlık, insanlık yönsüzdü. Tüm diller susmuş, kalpler unutuşun içinde kaybolmuştu. Ve o gece gökyüzü konuştu. Bir yıldız doğdu. Ne bir gezegenin, ne bir krallığın yıldızı. İnsanlık için doğan bir nurdu o. Fars diyarında Kisra'nın sarayı sarsıldı, sütunlar bir bir devrildi. Dünyanın kibri çatırdamaya başlamıştı. Çünkü gerçek kudret başka bir yerden doğuyordu. Bin yıldır yanmakta olan Mecusi ateşi o gece söndü. Çünkü artık yeni bir ışık doğuyordu. Ve susuz göller taştı. Toprak göklerin rahmetini hissetti. Gökyüzü yere dokundu. Kabe'nin gölgesinde insanlık için bir nur iniyordu. O an şehir uyuyordu. Ama gökler secdedeydi. Ve o sessizlik bir sese dönüştü. Bir bebek ağladı. O ses, yeryüzünün en kutlu yankısıydı. O nur sadece Mekke'yi değil, insanlığın kalbini aydınlattı. Karanlık, ışığın önünde secdeye vardı.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
O gece dünya sustu. Çünkü bir nur doğdu ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmadı.
Elhamdülillah.
O sabah Kabe kalp gibi atıyordu. Ve dünya onun nuruyla aydınlandı. O sabah dünya sustu. Çünkü gökler konuşmuştu. O gece Mekke'nin dar sokaklarını bile aydınlatan bir ışık doğdu. Ve o ışığın içinden bir ses yükseldi. Elhamdülillah. Fil yılından bugüne insanlık aynası. Videoyu beğen, abone ol. Elhamdülillah. Allahu Ekber.
Yaratılmış cümle oldu şaduman. Gam girdi kalem girdi buldu can. Cümle zerratı cihan edip selam. Çağrışu ben dediler ki merhaba.
Merhaba ey Ali Sultan, merhaba. Merhaba ey Kani İrfan, merhaba. Merhaba ey Kurretül Ayni Halil. Merhaba ey Hası Mahbubu Celil. Merhaba ey cümlenin matlubu sen. Merhaba ey Halık'ın mahbubu sen. Merhaba ey Cani Baki, merhaba. Merhaba uşşak-ı saki, merhaba. Merhaba ey asi ümmet melceği. Merhaba ey çaresizler eşfai. Merhaba ey rahmeten lil alemin. Merhaba sensin şefi'al müznibin. Ey cemali gün yüzü bedri münir. Ey kamu düşmüşlere sen destegir. Destegirisin kamu üftadeni. Hem penahi bende-i azadeni. Ey gönüller derdinin dermanı sen. Ey yaratılmışların sultanı sen. Geldiler siz bulasız ondan necat. Aşk ile derdiyle edin esselam.